Ahmet güneş kremi çeşitleri 89 lira. Nivea çocuk ve yetişkin güneş kremi çeşitleri 149 lira.
Şu ana kadar Portekiz Efelerimize iyi direnmişti. 13-13'e kadar da skoru eşitlikte tutmuşlardı ama ard arda 3-0'lık bir seri yakalayınca, sayılar gelince millilerimiz adına fark bir anda 3'e çıktı ve seti kazanma anlamında sonlara doğru da önemli bir avantaj elde etti Ay Yıldızlarımız. Görüntüde Jose Joao Miguel var. Portekiz'in koçu ve ilerleyen dakikalarda da yine süre almak isteyen Portekizler görüntüye geldi. Aslan'la servis turumuz devam ediyor. Aslan Ekşi kaptan kullandı. İyi servis kullandı. File üstünde müdahaleyi yaptık. Organize olamadılar. Bloktan sekti. Yiğit hamleyi yaptı, çıkarttı. Aslan'ın pası. Efe'nin smacı. Arka alanda çeviren Marquez oldu. Hücum Portekiz'in, yine bloğu yaptık. File üstünde ama son müdahalede artık sayı Portekiz'e gitti. Mola sonrası ilk sayı Portekiz'in oldu. İşte topun alanımıza düştüğü an tekrar görüntüye geldi. Ardından da yine Adis Lagumçia ile sayı ürettik. Bediran tekrar maskeyle oyunda sevgili voleybol severler. Servis atarken çıkarıyor. Hücum pozisyonuna geçtiğinde takıyor maskeyi Bediran. 17-14. İlk sette üstünlüğümüz var Efe Bayram'la. Servisi kullanacağız. Çok etkili bir servis kullandı ama Ivo Casas iyi karşıladı. Ardından Martins, Volkan top dönmedi. Bu arada gözler Rumen hakemde. Şu anda tabelada 17-14 üstünlüğümüz var ama sayı bizim. Bir fileye temas yine söz konusu. Yardımcı hakemin de uyarısı var ve sayı bizim oluyor. 18-14 fark 4'e çıktı. Rumen hakem görüntüye geliyor. Bundan sonrasında artık karşılıklı sayılar bile olsa avantaj bizim. Önemli bir seri yakalaması lazım Portekiz'in millilerimiz karşısındaki. Bu da zor gözüküyor. Efe Bayram. Bantta seken top arka alanda karşıladı Portekiz, sonrasında hücum ve sayı geldi. Martins'in sayısı.
İşte Martins 2 numaradan böyle geldi. Sayıyı çıkarttı takım adına. Farkı da 3'e indirdi. Serviste de o var. Lourenço Martins. Arka alanda iyi karşıladık. Sonrasında Bedirhan'ın smacı blokta yumuşadı. Hücum şansı Portekiz'e geçti. Lourenço Martins ama smacı vurdu. 6 numaradan geldi. Top bloğumuzdan bizim alanımıza düştü. Fark 2'ye indi. İşte Lourenço Martins Bedirhan'la birlikte Adis Lagumdzija ikili blokta ama o ikili bloğun arasından top alanımızda kaldı. Bedirhan görüntüye geliyor. Martins etkili bir smaç servis kullandı. Volkan çevirdi. Aslan bıraktı. Yiğit'in smacı çıkmadı. Yine 4 numaradan Yiğit sayı üretmeye devam ediyor Efelerimizde. Aslan böyle bırakıyor Yiğit. Çok sert bir smaç. Onun da smaç yüksekliği 3 metre 56 santimetre. Yiğit Gülmezoğlu'nun 19-16, farkı 3'e yükselttik tekrar. Bedirhan servisi atarken maskeyi çıkarttı yine. Organize olamadılar ama bloğumuzdan seken top da boşluğa düştü. Emre'nin bloğundan sekti. Top da hemen filenin önüne doğru düştü. Tekrar izleyeceğiz pozisyonu. Yiğit uzansa da o topu çıkartamıyor. Farkı tekrar 2'ye indirdiler. Miguel Sinfronio servisi kullanacak isim Portekiz'de. Rumen hakemden işaret şimdi geldi. Sinfronio out'a attı. Aslan Ekşi ekranda 20-17. Adım adım sayı sayı ilk seti kazanmaya gidiyoruz. Bu maçı aldığımız takdirde zaten grup lideri olarak çıkacağız A grubundan. Aslan Ekşi. Kenarda bu bölümlerde kaptan kenara geliyor Adis Lagumdzija. Ekranda servisi kullanacak. 99 doğumlu 2 metre 11 santimetre boyunda Adis Lagumdzija. Pasör çaprazımız.
Bir ace gelir mi diye bakacağım şimdi Adis'in smaç servisinde ama hata geldi. Tabii ki smaç servisler her ne kadar ace'e yakın olsa da bir o kadar da hataya yakın. Risk alıyorsunuz. Adis Lagumçiyan'ın servisi de filede kaldı. Bruno oyuna girdi. Cunha Bruno ve onunla birlikte Rodriguez Tavares oyunda. Portekiz'de iki değişikliğe birden gittiler. Aslan yeniden oyunda ve kenara gelen isim de Burutay Subaşı. Rodriguez Tavares servisi kullanacak. Portekiz'de 20-18 öndeyiz. İlk seti kazanmak için sadece 5 sayıya ihtiyacımız var. Bruno Tavares maç servisi kullandı. Arka alanda karşıladık ama file üstüne giden topu da değerlendirmeyi başarıyor Portekiz'de Marquez. Ande Marquez bu müdahalesiyle sayıyı kazandırdı takımına ve fark 1'e indi. Tavares görüntüde servisi kullanacak. 20-19 öndeydik. Fark kapanınca ve molayı da alma ihtiyacı duyduk sevgili izleyenler.
Voleybol coşkusunu yaşamaya hazırsan, heyecanına eşlik edecek hamburgerler, pizzalar, çıtır tavuklar da hazır. İlk siparişinde %50'ye varan indirimle sen de siparişini Trendyol Yemek'ten ver. Sıcacık lezzetler maç keyfin bölünmeden kapına gelsin.
Trendyol yemek, yemeği sıcak olacak.
4 sayılık üstünlük yakalamıştık ama aldıkları mola sonrasında üst üste sayılar toplamayı başardı Portekiz ve aradaki fark 1'e inince de bu kez Nedim Özbey molayı aldı. Hem rakibin temposunu bozmak, hızını kesmek hem de oyuncularımızı biraz daha motive etme anlamında, yeniden toparlamaları anlamında o molayı aldı. Nedim Özbey servisi de kullanıyor. Tavares bu kez smaç servis tercih etmedi. Volkan karşıladı. Adis geldi. Smacı vurdu. Top dışarı gitti diyor Rumen hakem.